Hepinize selamlar bezlerim. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Çin'e gitmemizin part 2'sini çekiyorum. Ve şu anda Çin'e gelmiş bulunmaktayız. O kadar mutluyum ki. Ve şu an şey yapacağız. Otele geldik. Otelden ev kiralayacağız. Yani otel kiralayacağız işte, anladığınız üzere. Merhaba. Merhaba bizler. Merhaba. Biz şimdi dairemizi almaya gidelim. Evet. Hangisini alacağız acaba? Hiç düşmedik. Merhabalar. Ay doğru ya, ben Çince konuşmak lazım. Lan? Dejavu yaşıyorum. Bir dakika. Sen şu geçenki adam değil misin? Benim. Ne olacak? Çok benziyorsun. Sen Türkçe de biliyorsun. Sen o adamsın. Evet, ben o adamım. Sen burada görevliysen kesin kazık şeyler satıyorsun. Sen Çin'e ne ara geldin? Bu da bir başka bir videonun konusu. Evet efendim, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Aa, bu adam şeydeki, o parktaki adam değil mi? Evet, o parktaki adam. Abi, amca sen burada ne yapıyorsun? Oraları karıştırmayalım. Dık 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 dık. Zing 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 zing. Zile basmayın lütfen. Evet, ne istiyordunuz efendim? Ne istiyordunuz, vereyim size. 2 tane ekmek istiyoruz. Bir tane ayran, bir tane kola, bir tane de çikolat. Çikolat. He, tamam efendim, ben size maalesef burası şey değil. Neyse. Neyse neyse neyse. Buyurun. Evet efendim, hangi daire istiyordunuz? Nasıl dairelerimiz var bir bakalım. Durun, ben o işten anlarım. Ben bakayım.
Şimdi ben size en kazık daireyi satmaz mıyım?
<laughs>
Arkamdan kıs kıs gülenler var ya. Sürüne sürüne kapımı çalacak.
Neyse. Ben hemen... Efendim bakın, şu kart sayesinde kapınız otomatik olarak açılıyor efendim. Bunu ister misiniz? Ultra güvenlik düzeyindeki bir şey. En fazla tanesi 5000 trilyondan başlıyor efendim. Oha, 50 milyondan başlıyor efendim tanesi. 50 lira değil mi? 50 milyon, milyon, 50 milyon. Tövbe estağfurullah. Yok yok, ben önce bir daire alayım da efendim. Ha, daire daire. Size King dairesini verebilirim efendim. Kral dairesi tam size layık efendim. Biz en gariban daireyi alabilir miyiz? Elimizde yok. Onu aldılar efendim yani. Bu Çin'e gelmişsiniz o kadar. Video çekiyorsunuz. Alın şu kral dairesini. Alın efendim, alın alın. Daha nerede bulabilirsiniz bu fırsatı? Hem takipçilerinizi de görsün efendim. Siz Toca Life Buzzy değil misiniz? Evet öyleyiz. Sizde para boldur efendim. Sizde para para. Yani para boldur yani. Bize şöyle bir bereket yaptırın. Alın alın kral dairesini. Alın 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 alın. Şöyle şöyle alın alın alın.
Ama kral dairesi o kadar güzel ki böyle her yer altın. Yani her yer altın yani görebiliyor musunuz? <gasps> Yeri altına yapıyorsunuz yani. Bu espri iğrençti. Şey diyecektim yani altın tuvaleti yapıyorsunuz yani o derece. Altın mı? Her yer altın mı? Yok ben altın sevmem. Tamam size o zaman tamam altın olmaya versin falan. Bak her yer zengince tamam mı? Üstelik çok ucuz. Çok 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 ucuz tamam mı? Hayır ben altın falan istemiyorum. Rahatsız ediyor beni altın. Sevmiyorum altın rengini tamam mı? O zaman size ortanca daireden vereyim efendim. Bu aynı bir ev gibi çok uygundur. Biz direkt daireye alalım neyse. Ne kadar tutmuştu? Toplamda. Kaç güne kiralıyordunuz acaba? Kaç güne kiralıyordunuz acaba otel odasını? 15. 15. O zaman 50.000. Ne? 50.000 mi? Yok pardon yanlış söylemişim. He tabii zaten yanlış söylemiş olmalısın, o kadar olmamalı. 100.000. Ne? 100.000 Çin çançon parası efendim. 100.000 Çin parası. 100.000. Biz bir de bunu Çin parasıyla ödeyeceğiz ya. Bunun birimi neydi ki? Hiç hatırlamıyorum valla. Sen anlarsın sen. He ben biliyorum. Öf, neyse. Ay. Ay paralarım gitti. Paralarım gitti. Oy paralarım gitti. Jasper abartma ya. Paralarım gitti. Hadi gidelim şu eve. Jasper alt tarafı daire aldık. Allah Allah. Dairemiz ne tarafta? Dairemiz ne tarafta acaba? Ben size evinizin yerini söyleyeyim. Evet bazılarım. Biz şimdi evimize geldik ve eşyalarımızı yerleştireceğiz. Evet. Jasper senin niye yüzün asık? Gitti paralarım, gitti gitti. Gitti. Neyse. Evet şimdi evimize girelim. Aa, anne görüyor musun? Burada salıncak var. Çok güzel. Evet çok güzel anne. Bence de çok güzel. Neyse biz şimdi evimize girelim. Bu ne lan? At şunları, bu ne? Evet. Yerlerde taşlı. Ben size önce evi gezdireyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bizi de bekleyin. Ama biz burada sığınacağız. Ben de babamla geleyim bari. Baba gel.
Evet baziler, bazilerim. Yani vazgeçtik. Vazgeçtik yani şerlenmeyeceğiz. Neyse burada böyle çamaşırhane var. Burada çamaşır kirlilerimizi falan atıyoruz. Çok gerekli bir yer değil. Burayı kapatalım. Kapatalım. Evet. Siz burada bekleyin, ben hemen burayı tanıtıp çıkacağım yukarı. Burada bir tane bank. Buraya bavul koyma yerlerimiz. Ve şöyle süs gibi bir şeyler. Ve burada mangal yerimiz var. Ben burayı çok beğendim. Böyle güzel düşünülmüş. Güzel düşünülmüş. Biz burada oturacağız böyle. Jasper falan mangal yapacak. Böyle çok güzel olur. Burada etlerimiz vesaire de var. Şunlar. Bu arada bizlerin bunlar paralı. Şunlar paralı. Etler bedava. Bize bedava koymuşlar etleri yiyin diye. <laughs> Sonuna kadar da kullanacağız yani o etleri. Şunu biz getirdik buraya az önce. Biz de yukarı çıkalım şimdi. Anne bizi de bekle. Evet. Şu bavulları da koyayım şuraya ya. Jasper Allah'tan bir para ödedin yani. Bizden kıymetli mi? Uf, para kokusu bir başka. Adam beni dolandırdı bildiğin. Dolandırdı ya. Of ya. Ağlayacağım. Buralarda başka otel yok. Ne yapalım Jasper? Buralarda bize uygun, buralarda bize yakın bir otel yok. Ne yapalım? Tek otel orası. Şansa bak. O adam da sadece böyle tek bir yerde olan şeylere geliyor yani. Anlatabildim mi bilmiyorum. Öf. Jasper bak çarpacağım bir tane. Evet, çıkalım şöyle. Gelin bakalım çocuklar. Evet, şimdi size evi gösterelim. Evet, şöyle anahtarımızla açıyoruz tabii ki de. <laughs> Bir geçebilirsek tabii ki de. Bir geçebilirsek, bir geçebilirsek. Evet. Evet, geçtik. Görmüş olduğunuz gibi burada çocukların çalışma masası var. Bence çok güzel ve çok tatlı bir yer olmuş burası. Ve şurada görmüş olduğunuz mum da geri dönüşüm mumu. Şu anahtarı biriniz tutun. Jasper tut lan. Görmüş olduğunuz gibi bunda geri dönüşüm yapmışlar. Bence çok güzel düşünülmüş bir şey. Evet, buradan geldiğimizde çocukların yatak odası var. Burada rafları falan var. Çok detaya girmeyeceğim. Eşyalarımızı yerleştireceğiz bir de buraya.
Ya da bavullarımızı aldım. Eşyalarımızı yerleştireceğiz buraya. Çocukların valizini falan çıkaracağız şimdi. Ben de size o zamana kadar evi göstereyim hemen. Burada bir tane şurada oturma yeri var. Böyle oturabiliyoruz. <gasps> Gayet çok rahat bence. Ben böyle bu tarz oturakları çok severim. Ve burada balkonumuz var. Gördüğünüz gibi çok güzel. Burası güzel dizayn edilebilir aslında. Burası çok sade olmuş. Ve burada bir tane oturma odası var. Mutfak. Lavabo. Ve en sonunda bizim yatak odamız. Bence çok güzel. Şunu